RuLingGame'den herkese merhaba. Bugün gördüğünüz gibi GTA 5'te Batman oldum arkadaşlar. Evet, woohoo, artık ben bir Batman'im adamım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Batman kostüm var üzerimde ve Batman'in arabası var. Gerçekten de çok güzel. GTA 5'te mod tanıtımlarına kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Batman ile devam ediyoruz. Eğer izlemediyseniz de şu anda ekrana çıkan bir önceki bölümüne tıklayarak GTA 5'te nasıl Flash olacağınızı da izleyebilirsiniz. Bu bölümde de arkadaşlar gördüğünüz gibi Batman olduk. Ben açıkçası Flash kadar Batman'i tanımıyorum. Sadece çok çok eskilerden birkaç filmini izlemiştim. Sonra bunun modunu da gördüm. Ben modunu da çekeyim dedim. Güzel bir like patlaması gelirse de beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, şu an Batman'im ve bayağı bir hızlı koşuyorum gördüğünüz gibi. Bayağı yukarıya falan zıplıyorum. Gerçekten de çok süper. Ve tabi bir de arabam var. Hemen binelim. Arabamızda da gördüğünüz gibi Batman'in logosu falan var. Gerçekten de çok güzel yarasa var. Dediğim gibi modun indirme linki de açıklama kısmında var. Oradan indirebilirsiniz. Bilmiyorum, belki <laughs> dememişimdir. Şu an yani ne yapacağım falan unuttum. Gerçekten de açıkçası çok güzel bir mod arkadaşlar. Yani kostüm falan bence idare eder. Daha iyi kostümlerin de çıkacağını ben düşünüyorum. Hatta buna bir tane daha mod eklerseniz çok daha iyi olacaktır. Fakat ben açıkçası onu yüklemeye üşendiğim için lan ne yapıyorsun? Arabama çarptı. Ben Batman'im. O modu yüklerseniz daha iyi olur. Ben o modu yüklemeye üşendim. O modu yüklerseniz de daha iyi olur. Modun adı da galiba Grappling Hook mu neydi? Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Öyle bir şeydi işte. O modu indirseniz de arkadaşlar. Has siktir. Kendimi öldürdüm. Batman intihar etti. O modu indirirseniz de daha iyi olacaktır. Fakat dediğim gibi işte ben üşendim ve az önce kendimi öldürdüm abi. Nasıl olur Batman, nasıl ölür? Araca yumruk attı ve öldü. Hatta tekme attı lan, ne yumruğu. Durun şimdi ölümsüzlüğü ayarlayalım, ölmeyelim yani çünkü Batman'e ölmek hiç bence yakışmıyor yani. Nasıl yapacaktık onu? Heh, tamamdır, artık ölmeyiz. Artık ben ölümsüzüm. Gel buraya kadın. Gel buraya. Kadına tek attım, evet. Gerçekten de böyle güzel bir mod. Arabam da gitti benim. Durun, arabamı da çağıracağım. Hemen şuradan girelim. Arabamızı da çağıralım. Arabamız da aynen, arabamız da burada. Arabası da harbiden çok şekil. Bir de akşam yapalım. Batman benim bildiğim akşamda gözükür. Sabahları dolaşmaz. Akşam olsun. Tamam. Evet, şimdi çok daha uygun. Evet, bu polis sesleri nereden geliyor? Olamaz, polisler beni arıyor. Hayır, ben iyi bir adamım. İyi bir adamım polisler. Bana dokunamazsınız. Bana artık hiç kimse dokunamaz. Tın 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 tın. Çok süper araç kullanıyorum, lanet olsun. Zamanı <laughs> yavaşlatabiliyorum. He, tabii ki de Batman'in öyle bir özelliği yok. Yani bildiğim kadarıyla zamanı yavaşlatamıyor.
İşte dediğim gibi uçma modu falan da vardı fakat ben onları yüklemede üşendiğim için arkadaşlar yapamadım. Siz onları da artık araştırıp bulursanız daha iyi olur. Tabi uçma da tam uçma gibi değil ya, böyle paraşüt veriyor, onunla uçuyor gibi oluyorsunuz. Ben açıkçası hem de pek sevmedim onu ve çok hızlı gidiyor. Batman'in arabası uçacak. Aman dikkat et, bana nasıl çarparsın sen. Yoldan çekilsene, ben geldim. Yoldan çekileceksin ben genç. Adamın karısı ölmüş.
I look after it, homie, for real.
Hayır lan, karısı değilmiş bu, çocuğuymuş. Veya bilmiyorum, arkadaşıymış. Tınt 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 tınt. Pat geber. Lan yavaş ol pislik herif kadın. Ehliyeti nereden aldın sen? Ehliyeti pazardan almış, yazıklar olsun. Yazıklar olsun, yıkarım lan bu şehre. Yıkarım bu şehre. Adam olsun, herkes haddini bilecek. Neyse ben gidiyorum. Arabama binip ben gidiyorum. Daha bunun gibi birçok GTA 5'te mod tanıtımda gelecek arkadaşlar. Çok fazla da çeken yok. O yüzden gelecektir yani. Haha, beni yakalayabileceğinizi mi sanıyorsunuz polisler? Sizden çok daha hızlıyım. Her şeyden çok hızlıyım. Lanet olsun, çarpacağız. Abi yalnız harbiden araba da çok hızlı gidiyor ya. Araba uçuyor bildiğiniz yani. Hayır, arabam gitti. Arabam gitti. Kaçmam lazım. 100 Batman 100. Evet, çok hızlı yüzüyor gördüğünüz gibi. Kaçmam lazım buradan. Arabamı tekrar geri getireceğim. Arabamı tekrar geri getireyim. Çok da işte gösterecek bir şey yok yani, ben şu an öyle eğlencesine oynuyorum. Çünkü oynaması da açıkçası birazcık daha modlu, daha zevkli oluyor. Çünkü bayağı güçlü oluyorsunuz, işte böyle Batman oluyorsunuz, arabası falan oluyor. Birazcık daha normal oynamaya göre bence daha zevkli. Ne yapıyorsunuz lan burada? Ne yapıyorsunuz lan kızlar burada? Oğlanlarla şey mi yapıyorsunuz? Gidin lan evinize. Gidin evinize pislikler. Adam yana yana öldü. Neyse gidelim, polisler gelmeden kaybolalım buradan. Bak bak, orada da yine gençler var. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz burada akşam akşam? Pat. <laughs> Hadi güle güle. Ya yok yok, oraya çarpmayalım. Yalnız polisler bizi her taraftan sıkıştırmış. Nasıl çıkacağız? Batman bayağı hızlı koşup yükseğe zıplayabiliyordu. Hemen şuradan zıplayalım ve polislerden kurtulalım. Çok süper. Ama helikopter geliyor. Olamaz. Helikopter git buradan. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, videoyu beğenip paylaşırsanız beni desteklemiş olursunuz. Polislerden de kurtulduk. Modda yani kısacası böyle çok da gösterecek bir şeysi yok. Modun indirme linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Batman'le birazcık daha şov yapacağım ben. Hadi bay bay. Lan neden kapatamadım? Kapatamadım videoyu. Olamaz. Farklı bir şeyle çekiyorum. Shadow Play ile çekiyorum. Onun kapatma tuşu farklıydı ve şu an onu düşünüyorum. Olamaz, videoyu kapatamadım adamım. Ben artık böyle çekip durarım. Neyse, galiba buydu. Evet. Neyse gençler, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.